Merhaba arkadaşlar. J Wolfteam kanalından ben Furkan. Arkadaşlar bugün sizlere
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Wolf Team'de nasıl bir ayda kartal rütbesine gelinir veya çok kolay nasıl rütbe atlanır onu göstereceğim.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
İlk önce 1, 2, 3 yazıyor ya arkadaşlar kamplarda. Oradan kafese tıklıyorsunuz.
Görev tamam.
Orada bir gazi kampı olacak arkadaşlar. Ona tıklıyorsunuz. Sonra oraya girdikten sonra panel altı yazıyor arkadaşlar. Ona giriyorsunuz. Kurtlarlı şansınız varsa daha iyi olur sizin için. Kimseye vurmuyorsunuz burada.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Şu panel altına diziliyorsunuz. Şunlar yaptığı gibi. Bakın böyle.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Hepsini vuruyorsunuz arkadaşlar.
Kral öldü.
Böyle hepsini vurduktan sonra size GP veriyor arkadaşlar.
Yaşasın yeni sinsi. Görev tamam.
Herkes buraya geçiyor. İnsan olsanız da kurt olsanız da size her türlü GP verecek. Bakın gördüğünüz gibi 840 GP falan veriyor. Kimse birbirine vurmuyor arkadaşlar. Böyle rütbe atlıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şimdi diyelim biz insan olduk ya.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Geçiyoruz bu panel altına. Kimse vurmuyor. Kurallarda vurmamak yeter.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Ama ben aldım. <laughs> Neyse arkadaşlar vurmuyorsunuz. Bekliyorsunuz. Sizi öldürüyorlar. Sonra arkadaşlar size yine GP verdi arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Görev tamam. Kazandı.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle rahatça kasılabilirsiniz. GP kasabilirsiniz. Seri günde yani korkunç miktarda GP kasabilirsiniz.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Görüşmek üzere arkadaşlar.